Aygül Hanım, dört Şubat'ta Venüs Koç burcuna geçiyor. Nasıl etkileneceğiz ve hangi burçlar etkilenecek?
Farkındaysan çok derin bir nefes aldım. Bir kere koçlar için çok şanslı bir dönem. Venüs Koç'a geçiyor. Koç ve teraziler için böyle aşk dönemi diyebiliriz, para dönemi diyebiliriz, kazançların artacağı bir dönem diyebiliriz. Onlar için çok değerli olacak ama bir insanın doğum haritasında Venüs çok önemli ya. Venüs'ünüzü bilmeniz gerekiyor. Eğer sizin haritanızda Venüs'ünüz Koçsa, terazi ise çok bambaşka bir dönem. Aşk dolu bir dönem. Venüs'ünüz yengeç veya oğlaksa büyük aşklar, büyük paralar dönebilir hayatınızda. Eğer doğum haritanızda Venüs'ünüz e, biraz daha böyle balık, başak, ikizler e, ya da işte yay burcuysa buralarda aşk hayatınız ya da parasal değerlerinizle ilgili yeni radikal kararlar alabilirsiniz bu Venüs Koç zamanında. Venüs'ünüz doğum haritanızda aslansa, kovaysa, akrepse, boğaysa işte bu Venüs Koç dönemi de sizin artık sizi tüketen, sizin enerjinizi harcadığınız olaylara karşı yeni değerler oluşturma zamanı olduğunu söyleyebiliriz. E peki Aygül Hanım, biz bu Venüs'ün nerede olduğunu nasıl öğreneceğiz derseniz de Astromatik uygulamasını indirip çok rahat bir şekilde Apple Store ve Google Play Store'dan indirebilir. Astromatik uygulaması da doğum tarihinizi, doğum saatinizi, doğum yerinizi yazıp hemen sorabilirsiniz. Benim Venüs'üm nerede? İşte buna göre de tekrar izleyebilir videoyu ve bir karar verebilirsiniz.